Tamam.
Tamam. Evet, sevgi ve saygıdeğer Ataşehir Taekwondo takipçileri. Ee, umarım keyifleriniz yerindedir. Bizler e, bu karantina günlerinde sizlere e, içeriksiz bırakmamak adına böyle bir karar aldık. E, sevgili Gökhan Gökmen hocam ve sevgili Berk Düz hocamla beraber böyle bir konferans gerçekleştiriyoruz. E, bu yayının moderatörü ben seçildim.
<laughs> Evet.
E, şanslı kişi benim. E, ve bu do- <laughs> Teşekkür ederim.
Başka kimse olamazdı zaten Ali.
Ve bu doğrultuda da sizlere e, cevaplamanız adına e, on adet soru hazırladım. E, bu on adet sorunun üzerinde duracağız bu bölüm. E, eğer hazırsanız başlayacağız ama başlamadan önce e, Gökhan Hocam, konseptimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? E, bu karantina günlerinde e, insanları, takipçileri, öğrencilerinizi içeriksiz bırakmamak adına e, doğru bir karar verdik mi sizce? E, veya siz bu durumdan memnun musunuz? Kısaca bir görüşlerinizi rica edeceğim.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, eee, zaten yapılabilecek hiçbir şey yok yani. Neden hiçbir şey yok? Çünkü dışarı kimse çıkamıyor. O yüzden eee, biz de dedik ki eee, en iyi kullanabileceğimiz şey nedir? İnternet. O yüzden interneti kullanalım. Ne yapalım? Sohbet edelim. İşte eee, evde yaptıklarımızı paylaşalım. Ya da işte öğrencilerimiz ya da kişiler ya da işte eee, daha sonra ilerleyen zamanlarda bu yayınlara misafir alabileceğimiz kişiler evde neler yapıyor? Ondan sonra bunlara böyle sohbet halinde dile getirebileceğimiz bir program düşündük.
Evet.
Çok basit bir program gördüğünüz gibi ama olayın işi basitliği değil, içindeki derinliğidir. O yüzden iyi dinleyin, e, iyi izleyin. E, tabii ki biz bu işe girerken, daha doğrusu bu tarz işlere girerken her zaman önce öğrencilerimiz ve çocuklarımız için girdik. Diğer kitleler daha sonra kendi kendine geldi. O yüzden çok mutluyuz. Bu programla ilgili de yani zaten dediğim gibi az önce yapılabilecek fazla bir şey olmadığı için evde bugünleri değerlendirebilmeye çalışıyoruz. İşte sen, ben, Berk Hocam, işte evde yaptığımız sporlar, kahvaltılar, işte bunları paylaşarak ya da eğlenceli videolarla sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. O yüzden evde kalın. Bu maske de tamamen bir mesaj içerikli bir maskedir. Yani maskesiz dışarı çıkmayın diye böyle, böyle bir konsepte takılıyorum. O yüzden görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz Gökhan Hocam.
Maskeyi şöyle sıvazlaması.
<laughs> Sakal varmış gibi.
<laughs> Altta sakal var ya altta.
<laughs>
Evet, teşekkür ediyoruz Gökhan Hocam. Ee, şimdi sözü Berk Hoca'ya vermek istiyorum. Berk Hocam, biz sizleri zaten e, takipteyiz. Bu e, geçirdiğimiz karantina günlerinde, herkesin evinden dışarıya çıkmadığı günlerde sizi e, ayrıca tebrik etmek istiyorum. Oldukça başarılı bir iş içerisindesiniz.
Teşekkür ederiz.
E, anladığım kadarıyla e, birkaç iş teklifi falan da aldınız bu doğrultuda. E, siz zaten kendi halihazırda öğrencilerinize uzaktan eğitim dersleri vererek e, insanları, öğrencileri e, idmanlarından geri bırakmamak adına bir çalışmaya devam ediyorsunuz. Çalışma üzerindesiniz. Ama bunun yanı sıra e, bu davranışlarınız, bu dersleriniz e, bazı kişilerin çok hoşlarına gitmişler veya e, gözlemleyenler bizim e, yaptığımız gibi sizlere bu doğrultuda e, lütfen devam edin gibisinden teklifler gelmiş. Yani bu konuda da e, anlatacaklarınız varsa dinleriz. Evet, söz sizde Berk Hocam.
Şimdi, Teşekkür ederim. E, duygu düşüncelerin için de teşekkür ederim. Şimdi şöyle, e, biz biliyorsunuz e, bir spor salonunu işletiyoruz. Oradaki öğrencilerimiz evde e, sporsuz kalmaması için e, yani evdeyken nasıl hareket edebiliriz diye bir oturduk, düşündük. E, onlarla alakalı olarak haftada üç gün yapabileceğimiz antrenman programları çıkarttık. Bir gün pumse, iki gün tekvando ve e, kuvvet antrenmanları olmak üzere haftada üç gün çocuklarımıza fayda sağlama adına antrenmanlar yapıyoruz. Yani e, şu anki mevcut durumu en iyi şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani sokağa çıkamıyoruz ya da salona gidemiyoruz diye e, evde sürekli yiyip içip yatamayız. E, çünkü bu süreç geçtikten sonra normal yaşantıya döndüğümüzde e, tekrardan o yaşama adapte olmamız lazım hızlı bir şekilde ki kaldığımız yerden devam edebilelim diye. Yani bu şekilde e, insanlara sadece kendi öğrencilerimize değil, normal kendi Instagram hesabımız üzerinden diğer kullanıcılara da, diğer insanlara da fayda sağlamaya çalışıyoruz. Kuvvet antrenmanları yaptırıyoruz. İşte kardiyo antrenmanları yaptırıyoruz. Bununla ilgili birkaç e, haber programına çıktık. E, ondan sonrasında da e, tabii bunları görüp bizimle çalışmak isteyenler oldu. E, home office şeklinde e, evde e, program düzenleyip antrenman yapıyorum. Bunları da video kaydını alıp e, ulaştırılması gereken yerlere ulaştırıyoruz. Bu şekilde insanları hareket etmesini sağlıyoruz. Yani tek amacımız bu.
Evet hocam ve bu konuda da oldukça başarılı olduğunuzu söylemek istiyorum. Ee, sizi de e, gerçekten takip ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee,
Ali, bu e, bu kişisel bir başarı değildir. Bu hepimizin başarısıdır. Sonuçta burada hep bir etkileşim oluyor. Yani bu sadece benimle alakalı değil.
evet,
E, ben, bana öyle, e, çocuğunu getiren velinin dahil, o bana gelen öğrencinin dahil, senin, Gökhan hocamın ve diğer e, insanların bize dokunmaya çalışan ya da dokunan insanların bir başarısıdır. Bu etkileşim halinde bu şekilde e, bize geliyor. Biz bunun öncüleri gibi aslında ön ayak oluyoruz.
evet.
Biz ön planda oluyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet, aslında burada tabii ki öğrencileri de e, tebrik etmek gerekiyor. Çünkü ben e, bakıyorum gerçekten yaklaşık on beş gündür düzenli olarak canlı yayınlara e, platforma kırk beş elli kişilik bir katılım e, gerçekleşiyor.
Evet, evet. Evet, gerçekten.
Yani ben e, inanmıyorum sonuçta oradaki öğrencilerin sizlerle beraber idman yapmadığına ve e, insanlar, öğrenciler e, şey yapabilirler sonuçta.
Kesinlikle.
En basitinden ben de antrenörüm ve e, yaklaşık bir aydır e, idmanlardan uzak kaldım maalesef. Ama şimdi sizin öğrencilerine baktığınız zaman, e, sizin öğrencilerinize baktığım zaman e, imreniyorum açıkçası.
Evet.
Keşke ben de her gün e, bu motivasyona devam edebilsem diyorum. Buradan e, öğrencilere de selamlar olsun. E, gerçekten de büyük bir başarı yani.
Evet.
Ben tebrik ediyorum onları da buradan.
Tebrik ediyoruz biz de.
Evet, Gökhan Hocam, Berk Hocam, eğer hazırsanız e, tabii ki bu programda biraz daha gündemi takip ediyoruz. Biliyorsunuz e, geçtiğimiz cuma, bugün günlerden pazar, yaklaşık iki gün önce e, cuma gününün akşam saat on e, sularında sokağa çıkma yasağı ilan edildi ama maalesef e, insanlar bu sokağa çıkma yasağında bir korktular. E, yalnızca iki günlük bir yasaktan bahsediyoruz ve burada insanlar sanki Survivor adasında terk edileceklermişçesine e, bir sokaklara yığıldılar. Fırınlara kuyruklar oluşturdular. Benzin istasyonlarına e, malzeme tedarik etmek için evlerine ekmek, işte <laughs> bu Lupo resminde görmüşsünüz. Lupo taşıyan bir dayı falan var elinde. Yani çok ilginç görüntülerle karşılaştık. Yani bu gerçekten de e, bence trajikomik. Sadece komik değil yani hem üzü- üzücü hem komik. E, sizler bu konu hakkında kısa düşüncelerinizi alacağım. En son Berk Hocam'la konuştuğumuz için Gökhan Hocam'a şimdilik söz vereyim. Ondan sonra da Berk Hoca'ya geçelim.
Ya bununla ilgili fazla bir şey konuşmaya gerek yok zaten. Yani Lupo yemezsek ya da e, ekmek yemezsek. E, bununla ilgili zaten fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yani Lupo yemezsek <laughs> ölmeyiz arkadaşlar. <laughs> Yaşayabiliriz. E, o yüzden e, bununla ilgili hatta ben bir tane videoda izledim. Bir tane dayı sırtına elli tane ekmek alıyor. E, onu mahalleye götürüyor. Büyük ihtimalle kara borsada satacak o ekmekleri. Yani mahalle kapı başı beş T L hesabı. Yani e, tabii bu işin esprisi. Dediğin gibi trajikomik olay ama yani bu açlıkla ilgili dediğim gibi seneler önce askerlerimiz Sakarya'da yani adamlar üzüm hoşafı içmiş saatlerce, haftalarca, sadece bir öğün bu arada. E, ölmemişler, yaşamışlar ve bedel ödemişler. Biz burada iki gün e, işte Lupo yemeyeceğiz, ekmek yemeyeceğiz diye işte tamamen ben şey olduğunu düşünüyorum ya biraz e, psikolojik olduğunu da düşünüyorum. Yani örnek veriyorum, e, o gün işte hemen haber geldi, hemen bana da geldi telefon. İşte i- i- sokağa çıkma yasağı var, hemen git ekmek al. Ya niye alayım ekmek? Zaten ekmek çok yemiyoruz ki evde. on on paket makarna var. Gerekirse onu yeriz yani, anladın mı? Ya da işte yani her türlü besleniriz yani ki insanoğluyuz yani yemeden de dururuz. İki günden ne olacak? Ki aç kaldığımız zaman da vücut temizleniyor yani. Gerçekten de e, kendi sağlığımız için de bazen işte oruç tuttuğumuz zamanlar ya da e, spor için aç kaldığımız zamanlarda detoks yapmış oluyoruz.
Detoks yapmış oluyor.
O yüzden yani bu tamamen e, psikolojik olduğunu düşünüyorum. Yani virüs gibi hani bir kişi beş kişiye bulaştırıyor ya, bir kişi beş kişi ekmek aldığı yaradığında o beş kişi de on beş kişi arıyor.
Evet.
E, zaten böyle oluyor. Tabii ki bununla ilgili e, dediğim gibi trajikomik bir olay. E, ama tabii ki işte devletimizden çok işte halk da ayrı bir durumda. Yani nasıl diyeyim işte hani suçlanacak taraf aramak yerine aslında herkese bakmalıyız burada. E, burada önemli olan insanların ne yaptığıdır.
İşte kavga edenler, ondan sonra işte birbirini atıyorum işte kötü söz söyleyenler, sokakta bağıranlar, çağıranlar ve en önemlisi aylarca emek verdik. Kimse dışarı çıkmadı ve bir günde virüsü yaydığımızı düşünüyorum yani.
Evet.
Söyleyeceklerim bunlar, komik.
E, Evet, ağzınıza sağlık. Ee, Gökhan Hoca'dan bu konu hakkındaki yorumlarını aldık. Şimdi Berk Hocama söz hakkı vereceğim. Tabii burada Gökhan Hocam yüzde yüz haklı olsa da e, ben tabii bu durumu birazcık şeye de bağlamak istiyorum. Sonuçta bu olay, bu yasak e, duyurusu akşam onda verilmiş ve insanlar e, cehaletle karışık bir panik içerisinde bulundular. Belki de bu iki saat akşam onda haber verilmeseydi de akşam altıda haber verilseydi e, virüsün e, yayılma anlamında bu kadar tehlikeli bir durumla belki karşılaşmazdık.
Evet.
Ama yine de ben mesela zaten kendimden örnek vereyim. E, yaklaşık yirmi beş gündür falan evdeyim. E, yasak da benim için çok bir şey fark etmedi. Yine evdeyim. E, yarın mesela yasak kalkıyor. Yine evde olacağım yani. Sonuç olarak yani belki daha erken saatlerde habere yayılsaydı böyle bir durumla belki karşılaşılmazdı. Ama yine de dediğim gibi e, sonuçta sağlık çalışanları
Bir de şu var şu. Adam böyle yapmış ekmek alırken bak.
A- Aynen o görüntüyü de ben eklerim şimdi zaten buraya.
Bak.
O görüntüyü de eklerim. O da çok <laughs> bir işin, bir işin ucundan tutmak istemiş. Böyle bir eliyle ağzını kapatıyor. Diğer eliyle sırada falan.
Grup çalışmalarına katkım ha.
A- a- aynen öyle.
Yalandan, yalandan yani.
Evet Berk Hocam. Siz de e, kısaca e, bu konu hakkındaki görüşlerinizi belirtin. Sonraki soruya da geçeriz sonra.
Yani Gökhan Hocam gayet iyi açıklama yaptı zaten. Hani ben de kısaca şöyle söyleyeyim. Yani <clears throat> dediğin gibi senin de saat on sularında açıklanması insanlarda o psikolojik şeyi e, dürtüledi. E, dürtüyü arttırdı. Hani aç kalacağım, sokağa çıkma yasağı var. E, heh, anladın mı?
Öleceğim.
O işte eve ekmek getiremeyeceğim, evdekiler aç kalacak. Böyle bir e, duruma düştü insanlar. E, on iki, on ikide de başlayacaktı sokağa çıkma yasağı. iki saat gibi bir süresi var. Yani bu bir görev gibi hissetti onu. Dışarı çıkıp o ekmeği alıp eve gelmesi gerektiğini düşündü insanların. Tabii ki Gökhan hocamızın da dediği gibi bir kişi beş kişi arayıp sokağa çıkma yasağı var, sokağa çıkma yasağı var deyince o an televizyonu açmayan insanlar, örnek veriyorum eczaneler açık, fırınlar açık olduğunu haberi olmayan insanlar bir an psikolojik e, şeye düştüler, böyle gaflete düştüler.
Fırınlar açık, evet.
A- acil bir şekilde marketlere, işte manavlara, benzin istasyonlara saldırma gereği duydular. Hadi diyelim bu şekilde çıktınız. Sosyal mesafe sıfır. Yani sosyal mesafe diye bir şey kalmadı.
Yani şöyle kapatmalar falan lazım.
E biz bunun he, sokağa çıkma yasağını sadece bizim ülkede görmedik. Daha Avrupa ülkelerinde de gördük. İnsanlar da benzin istasyonlara akın ettiler ama hep bir metre, iki metre mesafeli bir şekilde. Ama biz de tam tersi dip dibe durduk. İç içe girdik. İlk önce ben alacağım. İlk benim almam lazım mantığıyla.
<coughs>
Fırıncılara saldırdık. Kendi vatandaşımıza saldırdık. Arkamıza sırada duran birine saldırdık. Kavga çıkarttık. Yani bu şekilde e, değişik hareketlerle e, bütün aslında bakanımızın, sağlık bakanımızın, sağlık çalışanlarının ve diğer e, görevli arkadaşların yapmış olduğu e, dikkatli bu bütün önlemlerin aslında bir anda yok olduğunu görmüş olduk. E, bir anlamı kalmadı yani. on beş gün, yirmi gün önlem almamızın, sosyal mesafeyi ne güzel öğrenmişti insanlar, artık yavaş yavaş farkındaydılar. Bir anlamı kalmadı. Bir anda bir gecede, iki saatte daha doğrusu iki saatte e, yaydık.
Evet.
Yayabildiğimiz kadar yaydık. Bunun da örneklerini ya da bunun da e, tepkisini zaten iki hafta sonra göreceğiz. E, iki hafta sonra sayıda artış olursa bilin ki, yani fazla fazla artışlar olursa bilin ki bu geceden dolayı, bu sokağa çıkma yasağının çıktığı geceden dolayı olduğunu düşüneceğim.
Yorumlarınız için teşekkür ederim. Ee, tabii ki maalesef e, sıkıntılı bir süreçteyiz. Allah bütün e, insanlarımıza, bütün dünyaya diyelim. Sadece tabii ki burada e, kendi ülkemizde düşünmek olmaz. Sonuçta bu bir virüs. E, din, dil, ırk da pek fark etmiyor.
Gökhan Hocam korona mı oldu ya?
Hakikaten abi iki saattir öksürüyorsun ya.
Nereye gidiyor?
Duydun mu? <laughs> Duydun mu öksürdüğüm yerleri kestim.
<laughs>
Evet Gökhan Hocam, size bir soru sormak istiyorum. Daha doğrusu ortaya bir soru soracağım. Yine ilk e, sizden bir şeyler duymak istiyorum bu konu hakkında. Şu an tabii ki karantina günlerindeyiz. Herkes e, evlerinde, sağlık anlamında kimse dışarıya çıkmıyor. Fakat e, in- Twitter'da veya diğer sosyal medya mecralarına baktığımız zaman e, evi olan, e, dışarıda kalmayan, yani tabiri caizse tuzu kuru olan insanlar genelde şu tarz yorumlarda bulunmuş. İşte canım çok sıkılıyor. Koronadan ölmezsek psikolojimiz bozulacağı için öleceğiz gibisinden. Açıkçası ben kendi adıma bu yorumları birazcık e, şımarıkça ve e, anlamsız buluyorum. Sen bu konu hakkında ne düşün- düşünüyorsun Gökhan Hocam?
Ya şimdi <clears throat> bununla ilgili bir <clears throat> şey daha okumuştum ben. İşte adamın bir şey demiş ya, ben evde artık kendi kendime konuşmaya başlıyorum falan fistan. Ondan sonra diğer adam da cevap vermiş. Hani evdeki saksı sana cevap vermediği sürece psikolojin normaldir diye.
Evet, evet anladım.
Anladın mı? Yani o yüzden <laughs> ölmezsiniz, anladın mı? Yani e, kendi kendine konuşsan da biraz da iyidir bu tarz şeyler. Aynaya geçip kendi kendine konuşabilirsin yani. Kendi kendine bugüne kadar yaptığın yanlışları, doğruları konuşman bence önemli bir şey. Bu battaniye düşüyordu, tuttum ha. Kral hareket değil mi?
Evet. <clears throat>
<laughs> Hadi.
Evet.
Evet, dediğim gibi annem üzerime battaniye örttü üşürüm diye. Yani e, yani bu psikoloji de normal değil. Şu anda olduğum halde normal değil ama yani önemli olan e, dediğim gibi <clears throat> nasıl diyeyim, bir söz bir söz daha vardı, çok beğenmiştim ona, nefesle ilgili böyle, onu da unuttum şu anda. Çünkü psikolojim gerçekten normal değil ama yaşıyorum, anladın mı? Hayattayım. Yani bir şeyleri tutunmaya çalışıyorum. Aileme sarılıyorum, öğrencilerime, sevdiklerime. Yani bir şeyler için en azından düşünmeye vaktim oluyor ve e, gerçekten hiç bu kadar düşünmemiştim. Ezan okunuyor. Güzel.
Evet.
Olay bu.
Evet, teşekkür ediyoruz Gökhan Hocam yorumlarınız için.
Evet.
Ee, oldukça oldukça mantıklı şeyler söylediniz yine her zaman olduğu gibi.
<laughs> Sağ ol, çok
Evet, söz sırası Berk Hocam sizde. Buyurun, ne düşünüyorsunuz bu insanların e, anlamsız ve e, gereksiz bir şekilde psikolojilerinin e, çok yorulduğunu sürekli vurgulamaları? Aslında dışarıda yardıma muhtaç birçok insan varken sürekli e, evde sağlıklı ve güvenli bir evde olmalarına rağmen sürekli psikolojim böyle, psikolojim şöyle.
İyi.
Tabii ki psikolojilerimiz yıpranacak bu e, süreçte ama e, yine de bazı şeylerin e, önem sırası olduğunu düşünüyorum. E, he- herkes böyle düşünüyor. E, bazı şeylerin önem sırası vardır. E, mesela dışarıda e, sağlık anlamında güvensiz bir, evsiz bir insanın olması bir yerde, senin güvenli çatı altında psikolojinin bozulması başka bir yerde. E, yani aslına bakarsanız bazı görmemiz gereken şeyleri, öncelikli olarak görmemiz gereken şeyleri görmüyoruz da e, başka şeyleri sosyal medyada paylaşıyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani tabii ki şimdi biz evimizdeyiz. Ee, gayet iyi, izole bir ortamdayız. Ee, bu süreçte işe gitmek zorunda kalan, sürekli virüsle e, temas halinde belki bulunmak e, zorunda kalabilecek insanlar var, kalan insanlar var.
<laughs> Abi çok pardon da çok pardon.
E, ne oldu?
Aa, Gökhan abi ne yapıyorsun? Uzak diyarlara bakıyor. Böyle dönüyor. Sonra böyle dönüyor. Bundan sonra ola bizde hiçbir alakası yokmuş gibi.
Yani sonuç olarak e, şimdi evde olmamız her zaman sağlığımız açısından çok daha faydalı. E, tabii ki insanlar alışık değil uzun süre evde kapalı kalmaya. Ben de alışık değilim. Yani e, çoğu insanoğlu zaten varlık olarak sürekli hareket etmeye meyilli bir varlık.
Evet.
O yüzden evde oturup kapalı bir yerde kalmak onun psikolojisini ve e, canını sıkıyor olabilir. Bu çok normal. Ama şöyle bir şey de var. Hastanede e, koronavirüslü insanlar var. E, canıyla cebelleşen, e, yaşama tutunmaya çalışan bir sürü insan var. E, yani bunları tabii ki düşünmek lazım, empati kurabilmek lazım. Bir doktorun şu sözünü duymuştum ve çok hoşuma gitmişti. Yoğun bakımda durup, hastanenin odasında durup hastanenin tavanına bakacağına evde durup evin tavanına bak, evinin duvarına bak dedi, demişti.
Çok güzelmiş.
Yani aynen öyle. Şimdi yoğun bakımda ya da hastane odalarında durup Hastane tavanına bakacağınıza, hastane duvarlarına bakacağınıza evinizde durun, telefon, telefonunuza bakın, televizyonunuza bakın, evinizin duvarına bakın, daha iyidir. E, bu süreç geçici. E, yani sonuç olarak bu psikolojiyi kaldırabiliyor olmamız lazım. Bence senin de dediğin gibi şımarıklık ya da e, dikkat çekme açısından yaptıklarını düşünüyorum. Yani tabii ki biz de bazen daralıyoruz ya uf falan yapıyoruz ama empati kurduğun zaman ya aslında birazcık daha kalmam lazım.
Evet.
Benden daha kötü durumda olan insanlar var. İşe gitmek zorunda kalan insanlar var. E, korona tedavisi gören insanlar var. Benim birkaç tane arkadaşım, yakın arkadaşım yakalanmış. Onlardan e, duyduğum söylemlere göre de sakın diyor, kesinlikle dışarı çıkma diyor. Ne olursa olsun e, bunu yaşamak istemezsin, emin ol diyor. Yani korona olsak inanın onu yaşamak istemeyiz. Onu e, virüs virüs kaptığımız zaman virüs kaptığımız zaman keşke evde olsaydık da virüsü kapmasaydık diye deriz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, bilmediğimiz için bize e, basit geliyor.
Evet, peki. Ee, kıymetli açıklamalar için e, çok da doğru. Özellikle o tavan e, sözü de çok ayrıca hoşuma gitti. Bunu Twitter'da veya Instagram'da paylaşmak istiyorum. E, evet, sevgili izleyenler, bugünlük e, sohbetimizin sonuna geldik. Aslına bakarsanız e, benim yaklaşık hazırladığım on adet soru vardı. Lakin bunu da deneyip tecrübe etmiş olduk. Çok da süreyi uzun tutmamak adına e, bundan sonraki bölümlerde de sizlerden gelen soruları hocalarımıza e, yönlendirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kanalın editörü olarak o yorumları her zaman e, okuyorum ve her zaman e, hiçbir yorumu pas geçmiyorum. Sizlerin de sormak istediği soruları e, veya konuya katılmak anlamında e, bir yorum, herhangi bir yorum yapabilirsiniz. Yaptığınız bütün yorumları e, bir sonraki bölümümüzde yer vereceğiz. Aynı zamanda bu bizim ilk bölümümüzdü bu konsepte. Sonraki bölümlerde sürpriz konuklarımız da olacak. E, bu tekvando camiasından veya spor camiasından veya mahallemizdeki komşularımızdan herhangi birileri. Hatta ileriye yönelik Gökhan Hocam'la şöyle de bir fikrimiz var. Ee, öğrencilerin velilerini de bu e, konferansa davet edeceğiz. E, yani açıkçası bu karantina sürecinde e, konseptimiz biraz daha bu yönde ilerleyecek. Sizlerden gelen destekle de e, bu şekilde zaten üstümüze düşeni yapmaya devam edeceğiz. E, son bir sözünüz var mı Gökhan Hocam? E, programı kapatmadan önce söylemek istediğiniz bir şeyler var mıydı?
Instagram.
Ha, okey. Instagram adresleri e, Gökhan Hoca'nın ve Berk Hoca'nın Instagram es- e, adreslerini zaten e, şu anda görüyorsunuz. E, onları da ekledik. Berk Hocam, sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Yani e, biz bu ortamı, bu süreci en keyifli hale getirmek için elimizden geleni yapacağız. E, Evimizde kalacağız. İnsanlar da, diğer bizi izleyen insanlar da evinde kalsın.
Evet.
Evinde yapabileceği birçok şey olabiliyor insanın. Ben bile kendime bir sürü şey kattım. Dili öğrenebilirsin, kitap okuyabilirsin, spor yapabilirsin. Evde kaldığın süreçte bu gibi alışkanlıklar edinebilirsin. Yani çok büyütmeye gerek yok. Kendinizi psikolojik anlamda, anlamda da eyvah evdeyim, dışarı çıkamıyorum, işte sahile karşı, denize karşı bir kahve içemiyorum moduna girmenize gerek yok. İçmeyin. üç ay içmesiniz bir şey olmaz. Sağlığınız yerinde olsun. E, bu süreç atlattıktan sonra herkes istediği yerde kahvesini, çayını içer, kahvaltısını yapar. Ama evde kalın. E, evde kalmaya diğer insanları da teşvik edin.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, zaten e, şu videonun, e, bu bugünkü bölümümüzün başında bahsettiğim Berk Hoca'nın uzaktan eğitimleri için de Ataşehir Taekwondo, o adresi de zaten ekranda göreceksiniz. Instagram'dan takip edin. Ee, şöyle de küçük bir parantez açmak istiyorum hemen kısa. Ee, bu derslere katılım sağlamanız için Berk Hoca'nın e, salonunun kayıtlı bir öğrencisi olmanıza gerek yok. Herhangi bir ücret de talep etmiyor kendisi. En azından tekvandoya dair e, bir bilginiz, e, bir ön yargınız da varsa bunları da kırmış olursunuz.
Evet.
Kendisinin Instagram hesabını ve ayrıca Ataşehir Taekwondo Instagram hesabını takip edip dersler hakkındaki detaylı bilgileri de alabilirsiniz. E, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz ve e, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Güle güle.